Merhaba, hoş geldiniz. Ben olsaydım hangi Xiaomi telefonu alırdım videosuyla karşınızdayım. Şimdi baştan şunu not düşmek lazım. Ben olsaydım, ben olsam dediğim için elbette bu video biraz olsun kişisel yorum içerecek normal olarak. Elbette marka bağımsız ben olsam hangi telefonu alırdım videosu kadar kişisellik içermez. Ama ne olursa olsun herkesin bir tercihi var. Bu sebepten ötürü her videoda olduğu gibi bu videoda söylediklerim de öyle mutlaka size uyacak, mutlaka sizi tatmin edecek diye bir şey yok. İlla bir tarafa eğilmeye de gerek yok. Zaten öyle olmasına da gerek yok. Ya siz kameraya daha çok önem veriyorsanız aynı fiyat bandında başka bir cihazı tercih edebilirsiniz. Siz işlemciye önem veriyorsanız aynı fiyat bandında başka ürünü tercih edebilirsiniz. Bu gayet normal. Bunu başta not düşeyim. Bir de ikinci olarak biz bir Android markasını konuştuğumuz için diğer Android firmalarına, diğer Android modellerine tamamen gözümüzü kapatarak Xiaomi cihaz seçemeyiz. Bunu kapatmanın yolları var mı? Veya kapatabildiğimiz, diğer firmalara gözümüzü kapatabildiğimiz ve tamamen Xiaomi cihazlar içerisinde seçim yapabildiğimiz bir aralık var mı? Sen Xiaomi on dört alabiliyorsan, onu beğendiysen diğerlerine çok kafaya takmana gerek yok. Xiaomi on üç T Pro'yu beğendiysen diğerlerine çok fazla kafa takmaya gerek yok. Duruma göre değişmekle birlikte. Ama düşük bütçede ne olursa olsun marka model fark etmeksizin diğer Android firmalarına, diğer Android modellerine tamamen gözümüzü kapatıp, yani on bin T L altında düzgün bir Xiaomi cihaz yok ama sen illa Xiaomi istiyorsun, o zaman bunu al. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani on bin T L altında ben illa Xiaomi alayım, ben illa Xiaomi alayım diye bir ısrara girilmesinin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta dediğim gibi biz Android işletim sistemine sahip bir markayı konuşuyoruz. Bunun aynısı Samsung tarafında da olacak. iPhone tarafına geldiğimizde o ayrı bir sınıf olduğu için, ayrı bir işletim sistemi olduğu için Android'lerle çok fazla kıyaslamazsınız. Belki düşük bütçede hani bu Android rakiplerde var dersiniz. Ama Android markaları özelinde üçüncü veya dördüncü kez söylüyorum. Diğer markaları, diğer modellere tamamen gözümüzü kapatamayız. Bunu söyleyelim. Şimdi bunları söyledikten sonra videonun başındaki girişten de anlaşılacağı gibi arkadaşlar bence on bin T L altında böyle dolu dolu önerilecek bir Xiaomi telefon yok. Bunun üstündeki her fiyat bandında, o fiyat bandında rekabetçi olabilecek bir Xiaomi cihaz illa var. Kesinlikle neredeyse var. Ama on bin T L altında ben tamamen rekabete girebilen bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Hani ben şansımı çok zorlamak istiyorum. Mesela beş bin T L civarında Redmi on C olabilir. altmış dörtten bahsediyorum. Onun dışında böyle yukarıya doğru çıkıyorum. Hani çok çok zorlarsanız on bin T L civarında belki Redmi Note on Pro olabilir. Redmi Note on Pro çok güzel bir cihaz ama bulunabilirliği az, fiyatlar bir garip. Anlatabiliyor muyum? Redmi Note on Pro'yu ben gerçekten çok beğeniyorum ama onun makul şekilde bulunabildiği fiyatlarda zaten başka Xiaomi cihazları buluyoruz. Böyle on bir bin on iki bin T L civarında. Bu sebepten ötürü bence on bin T L altında alınabilir bir Xiaomi cihaz. Ya buradaki cihazlar kötü demiyorum bakın ben size. Bunlardan birini aldıysanız, çok kötü bir tercih yapmadıysanız illa bir belli memnuniyetiniz vardır. Olaya biz rekabetçilik olarak bakıyorsak ben olsaydım on bin T L altında bir Xiaomi cihaz almazdım. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi on bin T L geçtikten sonra on bin T L ile on beş bin T L arasında ciddi cihazlar var. Ben olsaydım şunu alırdım demeden önce bu fiyat aralığında Redmi Note on iki Pro beş G'nin ithalatçı garantilisi var. Çok kez söyledim, hemen başında söyleyeyim. Ben ithalatçı garantili Redmi Note on iki Pro beş G'yi önermiyorum. İnternette hakkında şikayetler var. Cihaz olarak değil.
Redmi Note on iki Pro var. Redmi Note on Pro'nun iki bin yirmi üç versiyonu. Yeni çıkan Redmi Note on üç var. Redmi Note on bir Pro Plus beş G var. Güzel bir model. Tabii ki Poco F dört var. Üzerinde illa durmamız gereken bir ürün. Poco M altı Pro var. Yeni çıkan bir ürün nispeten. Ve son olarak Redmi Note on üç Pro dört G var. Şimdi arkadaşlar hemen üç tane cihazı elemek istiyorum. Redmi Note on üç alınmaz. Redmi Note on üç Pro dört G Helio G doksan dokuzlu bir cihazın ne bileyim on dört bin T L'ye o fiyat bandında gezinmesi mümkün değil. İmkansız. Bunun yanı sıra Poco M altı Pro keza Helio G doksan dokuzlu bir cihazın buralarda dolanması bana çok mantıklı gelmiyor. Ha alınır mı? Yani aldığınız vakit WhatsApp'a, Facebook'a, YouTube'a girersiniz. Bir şey elde edersiniz. Mesele bir şey elde etmek değil. Mesele fiyatın hakkını verebilmek. E, Helio G doksan dokuzda olmaz. Yani olmaz. Çünkü bakın arkadaşlar siz on iki bin beş yüz T L'ye Poco M altı Pro diyorsunuz. E, iki bin beş yüz T L daha katıyorsun. Realme G T iki var sekiz yüz seksen sekizden. iki bin beş yüz T L daha katıyorsun. Honor doksan var. Bozuk bir motorun makyajlanması o arabanın... Ya bakın şunu söyleyeyim. Ben size Poco M altı Pro inanılmaz sorun çıkartır demiyorum. Ama sorun şu, bu fiyat Helio G doksan dokuz olmaz. Yani olmaz, mümkün değil. Bakın bu cihaz on bin T L düşsün. Konuşulabilecek, söylenebilecek bir cihaz haline gelir. Ama siz bunu on iki bin beş yüz T L, on üç bin T L'ye satıyorum ben diyorsanız işi zor. Burayı ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Hani diğer cihazların üzerinde çok dur. Zaten başka cihaz kalmadı da. Ben bu fiyatlarla Poco F dört ve Redmi Note on bir Pro Plus beş G'ye bakmanızı tavsiye ederim. Redmi Note on bir Pro Plus dengeli, el ağzı düzgün bir ürün. altı yüz yirmi sekiz olarak on iki bin T L civarında satılıyor. Hatta ben size hem Poco F dördün hem de Redmi Note on bir Pro Plus beş G'nin fiyatlarını Mi nokta com üzerinden takip etmenizi tavsiye ederim. Arada sırada piyasadaki en uygun fiyatları Mi nokta com veriyor. Şu an Redmi Note on bir Pro Plus beş G'nin altı yüz yirmi sekizi on iki bin dört yüz T L Mi nokta com'da satılıyor. Kupon mupon var hani yeni üye oluyorsanız. sekiz iki yüz elli altısı on üç bin dört yüz T L. Hani olabilir bin T L iki gigabayt RAM için iki yüz elli fazladan yüz yirmi sekiz gigabayt depolama için verilebilir mi? Vermeye kalkışırsanız verilir de o bütçe arttırmanın bir sınırı yok. Onu da aklınızda tutun. Bir diğer taraftan Poco F dört altı yüz yirmi sekiz olarak on iki bin altı yüz T L civarlarında arada sırada Mi nokta com'a stok giriyor. İnternette de on üç bin beş yüz on dört bin T L civarında satılıyor. on üç bin beş yüz on dört bin T L'ye bir alınabilirliği yok. Ama siz Mi nokta com'da on iki bin altı yüze kuponla birlikte böyle on iki bin iki yüz T L yakalayabilirseniz bir düşünülür. Hangisi alınır dediğiniz vakit mesela Poco F dördün işlemcisi daha güçlü. Bir diğer taraftan Redmi Note on bir Pro Plus beş G'ye baktığımızda benim J B L hoparlörüm var diyor. yüz yirmi watt hızlı şarjım var diyor. Redmi Note on bir Pro Plus beş G'nin tasarımı hani nereden baktığınıza göre değişmekle birlikte böyle biraz daha can canlı duruyor. Kamera sensörü biraz daha büyük vesaire vesaire der. İkisini de alırsanız eğer Xiaomi cihazı arıyorsanız pek de mutsuz olacağınızı düşünmüyorum. Verdiğiniz fiyata göre. Bunları söyledikten sonra on beş bin ile yirmi bin T L arası aralığa geçebiliriz. Dediğim gibi Poco F dört ve Redmi Note on bir Pro Plus beş G'ye bakabilirsiniz. Bir de bu ürünler biraz eski, haberiniz olsun. Çok yeni ürünler değil. Şimdi on beş bin T L altında Xiaomi on bir T'yi değerlendirebilirsiniz. Poco X beş Pro beş G'yi değerlendirebilirsiniz. Xiaomi on iki Lite'i değerlendirebilirsiniz. Poco X altı Pro'yu değerlendirebilirsiniz. Poco X altıyı değerlendirebilirsiniz. Poco F beş var, Xiaomi on üç Lite var. Redmi Note on üç Pro'nun dört G'si bir öncekinde de konuşmuştuk. Ve Redmi Note on üç Pro beş G. Normalde bu ürün yirmi bin T L'nin üzerindeydi. Hafiften yirmi bin T L'nin altına gelmiş. Hafiften tam yirmi bin civarında kabul edebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada iki tane çok ama çok baskın ürün var. Bunlardan birisi tabii ki Poco F beş.
Bir diğeri Poco X altı Pro. Bunun yanı sıra üzerinden geçmemiz gereken bir diğer ürün de Redmi Note on üç Pro'nun beş G'si. Şimdi arkadaşlar ben Redmi Note on üç Pro beş G'nin çok mantıklı bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Ancak tabii ki fiyatının yirmi bin T L'ye gelmesi, hatta hafiften birazcık aşağıya düşmesi olumlu bir gelişme. Siz eğer eli ayağı düzgün bir ürün arıyorsanız evet yirmi bin T L Redmi Note on üç Pro beş G olabilir. Bakın ben burada bunun rakiplerinden bağımsız söylüyorum. Yoksa on beş bin T L'ye Honor doksan var, on beş bin T L G T iki var. beş bin T L daha ucuz bunlar. Bak beş bin T L daha ucuz. dörtte bir, yüzde yirmi beş daha ucuz bu ürünler. Öyle biz basit bir aralıktan bahsetmiyoruz. on beş bin T L'ye yirmi bin T L telefon arayan birisi için beş bin T L iyi para. Bu şu demek değil. Redmi Note on üç Pro beş G çok düşük bir ürün mü? Hayır değil. yirmi bin T L'nin daha da aşağısına düşmesi gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Bir diğer taraftan Redmi Note on üç Pro dört G. Arkadaşlar bu fiyatlara Helio G doksan dokuzlu bir cihaz mümkün değil. Ya mümkün değil. Ol-, olamaz. Yani bunu kabul etmememiz gerekiyor. Bu fiyata Helio G doksan dokuzlu bir ürünü kabul etmememiz gerekiyor. Olacak iş değil. Yani o kadar da değil. Bu şu demek değil. G doksan dokuz kötü bir işlemci demek değil. Bu fiyat olmaz. Bunu üstüne basa basa söylemek lazım. Yoksa ürünün genelinde bir kötülük var mı? Yok. O kadar kötülemezsiniz. Şimdi iki tane cihazı aynı anda değerlendirmek lazım. Bu iki cihazın kıyaslaması çok sorulan sorulardan birisi. Poco X altı Pro ile Poco F beş. Şimdi Poco F beş her halükarda X altı Pro'dan biraz daha pahalıya bulunuyor. X altı Pro'nun siz sekiz iki yüz elli altısını on yedi bin T L'ye, on iki beş yüz on ikisini on dokuz bin T L'ye bulabiliyorsunuz. Bir diğer taraftan Poco F beşin on iki iki yüz elli altısı on dokuz bin T L civarında satılıyor. Baştan şunu söylemek lazım. Sizin kamera beklentiniz bu fiyat bandındaki diğer ürünlere göre biraz daha düşükse ve sizin ilk alım amacınız işlemci performansıysa siz F beşi de alsanız, siz X altı Pro'yu da alsanız çok güçlü bir işlemci almış oluyorsunuz. Bunda hiçbir şüphe yok. Ama ve lakin Poco X altı Pro hem biraz daha ucuz. Mesela on dokuz bin T L diyorsun, on yedi bin T L diyorsun. Tamam, biri sekiz iki yüz elli altı, öbürü on iki iki yüz elli altı ama iki bin T L daha ucuz alıyorsun. Tehlike aralıkla mesela on üç T'den uzaklaşıyorsun. Mesela S yirmi üç F'den uzaklaşıyorsun. Çünkü on dokuza çıktık mesela. Hadi biz biraz daha para katalım, yukarıya çıkalım dedirtmemek gerekiyor. Hoş on üç T'ye çok yaklaşmıyorsunuz. Orası ayrı bir dava da. on yedi bin T L Poco X altı Pro M T K sekiz bin üç yüz işlemcisiyle bence gayet iyi bir tercih. Öyle az buz kullanılan bir ürün de değil. MediaTek işlemciye güvenmiyorum diyorsanız mesela Poco F beş olur mu? Olur. Gayet güçlü bir işlemci alıyorsunuz. Sadece MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz daha güçlü. Üstelik ürün biraz daha ucuz. Ya ben X serisinin üretim kapasitesine, üretim kalitesine güvenmiyorum. Hani bunu demek ne kadar mantıklı onu bilemem ama ikisi de Poco'nun ürünü ve aralarında muazzam bir segment farkı yok. F beş alayım mı? E, F beş olur. on dokuz bin T L'lik fiyat sana uyuyorsa olur. Kesinlikle iyi bir cihaz alıyorsun. Sen ne alırdın? Valla ben daha ucuz X altı Pro alırdım veya on iki beş yüz on iki X altı Pro'yu bir düşünürdüm. F beş olmaz mı? Olur. Tabii ki arkadaşlar burada kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. İnsanların yorumlarına bakıp kafanızda bir şeyi canlandırmanız gerekiyor. Her iki ürün içinde kullanıcı yorumlarına bakmanızı tavsiye ederim. Her iki üründe hatırı sayılır miktarda satan, hatırı sayılır miktarda kullanıcı yorumu alan ürünler. Bu saatten sonra karar vermek size kalmış. Ben olsaydım yirmi bin T L altında Redmi Note on üç Pro beş G'ye, Poco X altı Pro'ya ve Poco F beşe bakardım. Bu üçlü arasından da sekiz iki yüz elli altısını on yedi bin T L alabildiğim için Poco X altı Pro'yu alırdım. Üstelik X altı Pro'nun bunların hepsine karşı bir avantajı var. Bu ürün Android on dört ve HyperOS bir ile çıkıyor. üç tane Android dört yıl güvenlik güncellemesi sözü var. Yani on dört, on beş, on altı, on yedi. Mesela F beş Android on üç ile çıkıyor. Hemen ben kontrol edeyim. Evet, bu ürün Android on üç ve M I U I on dört ile çıkıyor. üç tane Android güncellemesi sözü yok ama üç tane Android güncellemesi alır muhtemelen X altı Pro'nun sözü varsa, ama bir söz yok yani ben görmedim. Lansmanı görmedim en azından. Bir tane geride bırakacak X altı Pro'dan. Mesela bu bir tercih. Üstelik daha ucuz alıyorsunuz siz bu güncellemeyi vesaire vesaire. Burada tercih yapmak size kalmış. Karar vermek size kalmış. Bu üçlü arasında kamera beklentiniz biraz daha yüksekse yedi S Gen iki olur bir işlemci Redmi Note on üç Pro beş G'ye biraz daha kayabilirsiniz. Yalnız orada da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi sizin kamera beklentiniz var falan filan. Xiaomi'nin dışına çıktığımız vakit orada hani kamerası çok iddialı. Çoktan bayağı daha iddialı ürünler var. Onu da söylemek lazım. Hani Redmi iddialıysa onun en kötü ihtimalle onun kadar iddialı ürünler var. Orada otomatikman diğer Android cihazlara geliyoruz. Şimdi bundan sonra yirmi bin ile otuz bin T L aralığına bakmamız gerekiyor. Burada mesela on bir T Pro'yu değerlendirebiliriz. Xiaomi on iki T'yi değerlendirebiliriz. Redmi Note on üç Pro beş G'yi, az önce bahsettiğimiz Redmi Note on üç Pro beş G'yi tam yirmi bin sınırında olduğu için değerlendirebiliriz. Redmi Note on üç Pro Plus beş G'yi değerlendirebiliriz. Xiaomi on ikiyi değerlendirebiliriz. Xiaomi on üç T'yi tabii ki değerlendirmemiz gerekiyor. Ve Poco F beş Pro'yu değerlendirebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben hemen başta söyleyeyim. yirmi bin otuz bin T L bütçeniz var ve otuz bin T L'yi sonuna kadar zorlayabiliyorsunuz. Bu fiyat bandında alacağınız ilk ve tek cihaz S yirmi üçün iki yüz elli altısı. Samsung Galaxy S yirmi üçün iki yüz elli altısı. yirmi bin T L üzerine çıkıp da S yirmi üçe ulaşabilen ve boyutunu dert etmeyen bir kimse için S yirmi üçün altındaki bütün cihazlar S yirmi üçten daha kötü. Ya bunun lamisi cimisi aması hayırı yok. S yirmi üçe ulaşabilen yüz yirmi sekiz kabul ediyorsanız yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altıya çıkmanızı tavsiye ederim. Arada küçük bir fiyat farkı var. Ama S yirmi üç tam otuz bin T L sınırında. Buna çıkabilen birisi için ben kesinlikle ve kesinlikle bu fiyat bandında herhangi bir Xiaomi cihaza bakmasını tavsiye etmem. Bu diğer cihazlar kötü olduğu için değil. Xiaomi on üçte kötü mü? Değil. on numara beş yıldız cihaz. Redmi Note on üç Pro Plus beş G biraz pahalı olsa da gayet güzel bir ürün. Ancak sizin bütçeniz varsa hiç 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 düşünmeyin. Direkt S yirmi üç iki yüz elli altıya alıp geçin. Şimdi bu fiyat bandında saydığım cihazlar arasında bir tane cihazı otomatik olarak elememiz gerekiyor. Poco F beş Pro. Birinci olarak Poco F beş Pro S yirmi üçe en yakın fiyatlı ürün. Oradan zaten otomatik olarak eleniyor. Bir diğer taraftan F beş Pro'nun vaat ettiklerini kendisinden daha ucuza. Şimdi X altı Pro F beş kadar kaliteli midir sorusunu çok fazla sormaya girmeden önce biz ne istiyoruz? Güçlü işlemciye sahip ekonomik, nispeten ekonomik bir ürün. E, X altı Pro bu işi gayet yerine getiriyor. Siz MediaTek'e güvenmiyor musunuz? F beş bu işi gayet yerine getiriyor. Sizin fazladan on bin T L verip F beş Pro'ya çıkmanıza gerek yok. Onu otomatik olarak eledik. Şimdi ne kaldı? on bir T Pro ile Xiaomi on iki T. Şimdi on bir T Pro eskide, oradan eledik. on iki T, on iki T yirmi bir bin yirmi iki bin T L civarında iki yüz elli altı olarak satılıyor. Siz yirmi ikiye geldikten ve on iki T'ye baktıktan sonra on üç T'ye zorlarsınız. on üç T'ye zorlarsınız. Onu söylemek lazım. Bunların hepsini eledikten sonra Xiaomi on üç T kalıyor. Xiaomi on iki kalıyor. Redmi Note on üç Pro beş G kalıyor. Redmi Note on üç Pro Plus beş G kalıyor. Şimdi Redmi Note on üç Pro beş G'den zaten bir önceki aralıkta bahsettik. Olur mu? Hani çok beğendiyseniz olur. Çok mu mantıklı? Değil. Android rakipleriyle kıyaslamak gerekiyor. X altı Pro'dan F beşten zaten bahsettik. Çok uzatmaya gerek yok. Redmi Note on üç Pro Plus beş G. Bakın baştan şunu söylemek lazım. Bu ürün hafife alınacak bir ürün değil. Tamam ama sen bu ürünü yirmi üç bin beş yüz T L satıyorsun. Sen Redmi bir ürünü yirmi üç bin beş yüz T L satıyorsun. E zaten yirmi beş bin beş yüz T L'ye Xiaomi on üçte var. Hani Android on üçte geliyor. dört tane Android beş yıl güvenlik güncelleme sözü var. İşlemci daha güçlü. Leica lensleri var. Kamera sensörü I M X yedi yüz yedi. Tabii kamera sensörleri ne kadar kıyaslama gerek var? O bir tartışma konusu. T serisi bir ürün.
Redmi serisi ürüne karşı ve aralarındaki fiyat farkı bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz T L civarında. E, otomatik olarak gidersiniz Xiaomi on üç T alır geçersiniz. Redmi Note on üç Pro Plus beş G'nin fiyatı biraz düştü. Aynı Redmi Note on üç Pro beş G gibi fiyatı düşerse, böyle ikisinin de fiyatının şöyle bir iki üç bin T L düşmesi gerekiyor. Bunların fiyatları düşerse oturur tekrar değerlendiririz. Ama siz Redmi Note on üç Pro Plus beş G'ye çıktınız, Xiaomi on üç T'ye bakıp geçersiniz. Xiaomi on üç T ile Xiaomi on ikiyi kıyaslarsak, Xiaomi on iki bir amiral gemisi ama sekiz Gen bir amiral gemisi. sekiz Gen bir herkese gelecek bir ürün değil. Ben size kalkıp da hadi buyurun sekiz Gen bire atlayın diyemem. Ben tasarım konusunda Xiaomi on ikinin biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. sekiz Gen bir MediaTek Dimensity sekiz bin iki yüzden biraz daha güçlü bir işlemci. Ama sekiz Gen birin verimlilik meseleleri düşündüğünde bunu ne kadar kafaya takmalıyız bilmiyorum. Ama mesela bir örnek vermek gerekirse Xiaomi on üç T'de dört K altmış F P S yok. Xiaomi on ikide dört K altmış F P S video kaydı var. MediaTek Dimensity sekiz bin iki yüze çekilebilir miydi? Muhtemelen çekilebilirdi. Xiaomi bunu niye kapattı? Bilmiyorum. Xiaomi'nin böyle ilginç ilginç dört K altmış F P S kestiği cihazlar var. Ben bunun anlamsız bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bu bir kenara. Bir diğer örnek Xiaomi on ikinin altı nokta yirmi sekiz inçlik ekranı var. on üç T'nin altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranı var. Xiaomi on ikiyi beğenip tercih edecek insanlar olacaktır. Sadece sekiz Gen bir aklınızda tutun, aklınızda bulundurun. Bu iki ürün arasından çoğunluk için hani küçük ekranda çok tercih edilen bir şey mi oturur tartışırız. Xiaomi on üç T'nin biraz daha uygun olduğunu düşünüyorum. Daha yeni bir işlemci, sekiz Gen bir gibi nispeten sabıkalı bir ürün değil. Daha fazla güncelleme olacak, güncelleme garantisi var. Evet, Xiaomi on üç T olabilir. Hiç de hafife alınmayacak bir ürün. Xiaomi on iki burada kompakt bir cihaz isteyenler için, tasarımı bence biraz daha iyi bir cihaz isteyenler için, dört K altmış F P S video isteyenler için bir düşünülebilir ama mutlaka bunu düşünün denilebilecek bir ürün mü tartışılır. Şimdi bunları söyledikten sonra artık otuz bin T L üstü. Arkadaşlar otuz bin T L'nin üstünde alınabilir sadece iki tane Xiaomi var. Birisi Xiaomi on üç T Pro, diğeri Xiaomi on dört. Xiaomi on üç T var ama Xiaomi on üç kırk beş bin T L'ye satılıyor. Zaten kırk sekiz bin beş yüz T L, kırk dokuz bin T L Xiaomi on dört var. Bir defa şunu söyleyeyim. Xiaomi on üç T Pro alınır mı? Arkadaşlar bu ürünü beğendiyseniz otuz altı bin T L, otuz yedi bin T L gerçekten iyi. Adından bahsedilmesi gereken, konuşulması gereken bir ürün. Evet, alınabilir. Rakipleri var mı? Var. yedi bin T L daha ucuz S yirmi üç var. beş bin T L daha yukarıya S yirmi dört Plus var. iPhone diyorsanız hani iPhone on üçü ne kadar rakip alırsınız? O bir tartışma konusu. Ya rakipler var. Burası zaten hani çok yüksek bir bütçede olduğumuz için kaliteli cihaz çok. Ama on üç T Pro'nun kendine has özellikleri var. Mesela en başta yüz yirmi watt hızlı şarj. Bunu bu fiyat bandında veren bir ürün yok. Yanlış hatırlamıyorsam Xiaomi on iki Pro'da da yüz yirmi watt vardı ama sekiz Gen bir kırk kırk bir bin T L satılıyor. Onu çok konuşmaya gerek yok zaten. Xiaomi on üç T Pro'yu ve Xiaomi on dördü alabilirsiniz. Şöyle bir soru gelebilir. Xiaomi on dört mi, S yirmi dört Plus mı, S yirmi üç Ultra mı? Hani bunu şu an çok tartışmaya gerek yok. Siz Xiaomi on dördü beğendiyseniz, Xiaomi bir ürün istiyorsanız o fiyattan da gayet tercih edilebilir bir ürün. Üzerinde çok fazla konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, liste bu şekildeydi. Üzerinden tekrar geçmek gerekirse bence on bin T L altı bir cihaz yok. on bin ile on beş bin T L arası on üç bin T L'yi geçmemek kaydıyla Poco F dört ve Redmi Note on bir Pro Plus beş G'ye bakabilirsiniz. Bunun bu iki cihazın altı yüz yirmi sekiz konfigürasyonlarına. on beş bin ile yirmi bin T L arasında Poco X altı Pro, Poco F beş ve tam yirmi bin T L sınırında bulunan Redmi Note on üç Pro beş G'ye bir bakılabilir. Ama hem fiyat hem işlemcinin güçlü olması dolayısıyla on yedi bin T L X altı Pro bence diğerlerinden bir adım öne çıkıyor. Aklınızda bulunsun. F beş hani Snapdragon istiyorum ben. Tamam, F beş gayet güçlü bir cihaz. MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz biraz daha güçlü. Siz MediaTek'e güvenmiyorsanız Poco F beş gayet güçlü. İşlemci istiyorsanız işlemci isteğinizi karşılayan bir cihaz.
Redmi Note on üç Pro beş G biraz daha böyle derli toplu. Nereden baktığınıza göre derli toplu. Ama rakip, hani siz mesela kamera ise böyle derli topluluksa orada otomatikman çok rakip çıkıyor. Ama X altı Pro'nun ve F beşin bulunduğu fiyat bandında ne sunuyor bize? İşlemci sunuyor. X altı Pro'nun ve F beşin bulunduğu fiyat bandında ben çok iyi işlemci sunuyorum ama hakikaten iyi işlemci sunuyorum diyen cihaz yok desek yanlış olmaz. yirmi bin ile otuz bin T L arası dediğim gibi Samsung Galaxy S yirmi üç alabiliyorsanız diğerlerini kesinlikle düşünmeyin. Diyorsanız ki ben Samsung istemiyorum, diyorsanız ki bana bu boyut uymadı. yirmi bin otuz bin T L arası çoğunluğa hitap edecek cihazın ben Xiaomi on üç T olduğunu düşünüyorum. otuz bin T L üstünde de Xiaomi on üç T Pro olsun, Xiaomi on dört olsun, bunlar gayet tercih edilebilir ürünler. Bundan sonra kullanıcı yorumlarına bakmak, cihazların eksilerini ve artılarını öğrenmek, bu eksiler ve artılar size uyuyor mu buna karar vermek. Bu cihazlar bu fiyatı hak ediyor mu? Ben şu rakibi de beğendim, bunu mu alsam acaba diye kendi içinizde hesaplama yapmak size kalmış. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.